Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 84. Bölüm. Hayber'in Fethi.
Hayberli Yahudiler insanları sürekli müminlere karşı kışkırtıyor ve ellerine geçen her fırsatta Medine'yi zor durumda bırakıyorlardı. Müminlerin şehirlerine yürüdüğünü duyduklarında önce buna inanmamışlardı. Fakat bunun gerçek olduğunu anladıklarında büyük ordularını ittifak kurarak daha da genişlettiler. Kendilerine çok güveniyorlardı. Onlara göre Müslümanlar birkaç yüz kişilik orduyla sağlam kalelerine ve zengin ordularına dokunamazlardı. Müminlerin yaklaştığını öğrendiklerinde hemen savaş meclisini topladılar. Birinin uyarılarına rağmen kale burçlarındaki siperlerine güvendiler. Bu ayrı gruplarla savaşma kararı onların birlik olamamalarından kaynaklanıyordu. Kur'an'da Yesrib Yahudileri için söylenenler Hayberliler için de geçerliydi. Kur'an onları şu sözlerle anlatıyordu. Onlar müstahkem kaleler içinde veya duvarlar arkasında olmadan sizinle toplu halde savaşmazlar. Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın. Halbuki kalpleri darmadağınıktır. Bu onların akılları ermez bir topluluk olmalarındandır. Küçük fakat birlik içindeki bir orduyla karşılaşmak onlar için şanssızlıktı. Bu ordu ayet-i kerimedeki vaade uyarak yücelenlerden oluşuyordu. Allah'ın izniyle büyük bir topluluğa galip gelen nice küçük topluluklar vardır. Allah sabredenlerle beraberdir. İlk gün müminler en yakın kaleye saldırdıklarında diğer kaleleri savunanlar birlikte savaşmadılar. Herkes kendi duvarları arkasında kalmayı tercih etti. Bu taktik iki ordu arasındaki eşitsizliği azaltıyordu. Fakat yine de Müslümanların sabrı yabancı bir bölgede birden fazla düşmanla savaşmakla ve uzun süren bir işgalle sınanıyordu. Ayrıca Hayberliler Arabistan'da okçuluklarıyla tanınıyorlardı. Günler geçti fakat hiçbir şey elde edilemedi. Altıncı gece Hazreti Ömer'in nöbet tuttuğu sırada kampta bir casus yakalandı. Bu casus Müslümanlara kaleler hakkında bilgi verdi. Böylece ertesi gün Müslümanlar bir kaleyi ele geçirdi.
Bir mancınık ve siperden oluşan savaş aletlerini de aldılar. Bu silahlar sayesinde zayıf kaleler teker teker düştü. Karşılaştıkları en güçlü savunma Naim adındaki kalenin savunmasıydı. Peygamber Efendimiz, "Yarın sancağı Allah'ın ve Resulünün sevdiği birine vereceğim. Allah bize zaferi onun eliyle verecek. O hiçbir zaman savaşmaktan kaçmayan biri," dedi. Peygamberimiz daha önceki seferlerinde sancak olarak nispeten daha küçük bayraklar götürmüştü. Fakat Hayber'e büyük siyah bir sancak getirdi. Müminler buna Kartal adını vermişlerdi. Ertesi gün Peygamberimiz sancağı Hazreti Ali'ye verdi ve ona zafer vermesi için Allah'a dua etti. Zübeyir ve Ebu Dücane'nin büyük rol oynadığı bir günlük şiddetli bir çarpışmadan sonra Hazreti Ali düşmanın kalenin içlerine doğru çekilmesini sağladı. Kale ele geçirildi fakat adamların çoğu arkadaki bir kanaldan diğer kalelere kaçmışlardı. Gatafan kabilesi nerede? Sorusu Hayber'de devamlı sorulan fakat cevabı alınamayan bir soruydu. Gatafanlılar söz verdikleri gibi 4000 kişilik orduyla yola çıkmışlardı. Fakat bir günlük yol gittikten sonra geceliğin durduklarında bir ses duydular. Ses arka arkaya 3 kez "Halkınız, halkınız, halkınız" diye bağırdı. Bunun üzerine ailelerinin tehlikede olduğunu düşündüler ve aceleyle geri döndüler. Fakat döndüklerinde her şeyin yerinde olduğunu gördüler. Geç kaldıklarını düşündükleri için ikinci kez yola çıkmayı göze alamadılar. Hayber'deki kalelerden en dayanıklısı Zübeyir Hisarı denilen kaleydi. Kalenin girişinde sarp kayalıklar vardı. Diğer tarafları ise dimdik uçurumdu. Düşmanın çoğu bu kalenin kuvvetlerine katılmıştı. Hazreti Peygamber burayı 3 gün boyunca kuşatma altında tuttu. 3. günün sonunda diğer kabilelerden bir Yahudi geldi ve ona burayı sonsuza dek savunmalarını sağlayacak bir sırları olduğunu söyledi. Bu sırrı kendini, ailesini ve mallarını garanti altına almak şartıyla verecekti. Adam peygamberimize kale duvarları altından geçen bir su kaynağı olduğunu anlattı. Su hiçbir zaman kurumadığı için kaledekiler bir sıkıntı yaşamıyordu. Fakat bu kaynak engellenirse birkaç gün içinde savaşı bırakmak zorunda kalacaklardı.
Casusun açıkladığı sır sonunda bu kalenin de alınmasını sağladı. Hayber fethedilmiş, büyük bir zafer kazanan ordu istirahate çekilmişti. Bu sırada Yahudi bir kadın kuzu haşladı ve her tarafını zehirledi. Peygamberin çoğunlukla kuzunun kolunu sevdiğini duyduğu için o bölgeyi özellikle zehirledi. Daha sonra yemeği kampa götürdü ve Hazreti Peygamber'in önüne koydu. Peygamberimiz ona teşekkür ederek arkadaşlarını yemeğe davet etti. Hazreti Peygamber'in hemen yanında Müslümanlara ikinci akabede liderlik yapan Bera'nın oğlu Bişir oturuyordu. Hazreti Peygamber kuzudan bir lokma aldığında ağzındakileri çıkardı ve "Ellerinizi çekin, bu yemek bana zehirli olduğunu söyledi," dedi. Kadına haber gönderdi ve bunu niçin yaptığını sordu. Kadın, "Kendi kendime eğer o bir kralsa ondan kurtulurum. Eğer bir peygamberse zehirli olduğunu anlar diye düşündüm," dedi. Bişr'in yüzü sararmıştı. Çok geçmeden vefat etti. Fakat Peygamber Efendimiz buna rağmen kadını bağışladı. Hayber'e doğru yürürken Peygamber Efendimizin isteğiyle orduya şarkı söyleyen Eslemli İbnül Akva şehit edilmişti. Nasılsa elindeki kılıç kendisine dönmüş ve ona ölümcül bir yara vermişti. Müslümanlardan biri bundan dolayı onun bir şehit sayılamayacağını iddia etti. Peygamber Efendimiz söylentiyi duyduğunda şöyle diyecekti: "Bunu söyleyen yalan söylüyor. O bir yüzücünün suyu geçtiği gibi kolaylıkla cennet bahçelerinden geçti."